Peki, tebrik ediyoruz. 103 Birol'un aday numarası. Birol, pek bir yere ayrılma. Şurada seni bekleteceğiz birazcık daha.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, sevgili konuklar. Çok teşekkür ediyoruz. Tamam, teşekkürler. Artık saat 12'yi neredeyse çeyrek geçiyor. Yani bugün ne oldu? 9 Haziran oldu. Yani ne oldu? Bülent Ersoy'un doğum günü oldu. Hep beraber kutlayalım Bülent Ersoy'un doğum gününü. Büyük alkışlar Bülent Ersoy için.
Pasta keseceğiz. Ama dilekler var. Ben mikrofonunuzu getireyim. Bakalım neler dileyeceksiniz. Buyurun.
Efendim, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Bu Pelit Pastanesi değil mi? Çok değerli dostlarımdır, sağ olsunlar. Ali Ayan Bey ve abisi beyefendi. Çok teşekkürler ediyorum Pelit'e. Var olsun. Sağ olsunlar. Arkadaşlarıma teşekkürler ediyorum. Biz kocaman bir aileyiz. Böyle işte iyi günlerimiz, kötü günlerimiz hep birlikte her hafta sizlere her şeyin en iyisini, en güzelini verebilmek adına buradayız. Bunu söylerken tabii ki ticaretin içeriğinde kazanç da vardır. Onu da şimdiden söyleyeyim de sonra insanlar demesinler ki yani Hilal-i Ahmer'e mi geliyorsun hanımefendi demesinler. Ama kazancın yanı sıra hepimizde şu duygu var. Her zaman kalite, bilgi, eğitim ve öğrenim temel teşkil eden hususlar. Ben nefes aldığım müddetçe arkadaşlarımla birlikte eğitime hep önem verdim ve vereceğiz. Ve bu program Tanrı nasip eder de devam eder ise veya ben burada heyeti umumiyenin içerisinde bu görev bana yeniden tevdi edilir ise bu hassalardan asla ve asla ödün vermemek üzere burada bulunacağım. Sizleri çok seviyorum, saygı duyuyorum. Haklarınızı helal ediniz efendim. Var olunuz.
Sayın Orhan Gencebay'ın da bir doğum günü armağanı var Bülent Ersoy'a.
Canım arkadaşım.
Bakalım.
Ah canım benim.
Bu sevgili Bülent Ersoy'un son derece önemli bir albümüydü ve tirajlar, satış rekorları kırmıştı yıllar öncesinde ve klasik Türk musikisinin en güzel örneklerini en büyük bir icrayla, erişilmesi kolay olmayan bir icrayla yapmıştı. Bu bizde duruyordu ve bizde yıllardan beri duruyordu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben bugün doğum gününde ona hediye etmek istiyorum onu, bu long play'i.
Canım. Canım Orhancığım, çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım, çok teşekkür ediyorum.
Ve bu diyebilirim ülkemizde herkesin evinde o zaman olmuş olan bir long play'di. O denli sevildi ki, o denli emek vardı ki, onun için ben bunu bugün hediye ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Orhancığım.
Kutluyorum Bülent'ciğim, sağ ol.
Canım arkadaşım, sağ ol.
Allah
Ben de şeref duyuyorum, onör duyuyorum. Böylesine bir musiki deryası ile omuz omuza, kol kola, dirsek temasıyla oturabilmek şerefini bahşettikleri için evvela STR'nin başı değerli patronum Sayın Erkır'a çok teşekkürler ediyorum.
Biz onur duyuyoruz, şeref duyuyoruz.
Orhan Beyefendi'ye teşekkürlerimi arz ediyorum. Zarif eşi hanımefendiye teşekkürlerimi arz ediyorum. Minik kızım oralarda, benim güzel suratlım, sincapım benim. Çok teşekkür ediyorum. Çiçeklerin senin kadar taze ve güzeldi papatyalar. Sayın Çağlayan, çok teşekkürler ediyorum. Oyam benim. Hayattaki en yakın arkadaşım. Ben çok az insanla çok sıkı olurum. Bilmiyorum, bu benim karakterim. Fazla sıcak olamıyor muyum nedir bilemiyorum. Belki benim çok büyük bir eksiğim olabilir, öyle kabul edebilirsiniz. Ama beni her halimle kabul edip 20 küsur sene, 20'si daha da fazla, benim yaş sorunum yok, onların olabilir diye fazla biraz kestirmeden gidiyorum. Sevgili Oyam benim, seni çok seviyorum arkadaşım. Çok teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler.
Pasta keselim mi?
Hakkınıza, hadi bakalım.
Hadi pastamızı da keselim.
nevi şahsına münhasır olmak kolay değildir. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi var der atalar. Onun için her nevi şahsına münhasır olan kişiler özelliklerini yansıtırlar ve öyle sevilirler.
Teşekkür ediyorum canım arkadaşım. Teşekkür.
Bülent Hanım, sizi şu pastanın sağ tarafına doğru alalım.
Peki. Peki.
Bıçağımızı da takdim edelim. Birazcık geriye doğru Armağancığım şöyle gelirsek.